يَوْمَ يَأْتِ بَعْدُ آيَاتِ رَبِّكَ لَا يَنْفَعُ نَفْسًا اِيمَانُهَا. Sekarat vaktinde imanın geçerli olup olmayacağı meselesi, bir de küfür ile ölen bir insanın vaktaki sekarat anında eğer iman getirirse imanın geçerli olup olmayacağı meselesi. Eğer şayet Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar ettiğine dair, İslam'ı inkar ettiğine dair dilinden bir söz işitmediysen ve Müslümanlara karşı bir nebze muhabbet beslemiş ise o insan, velev ki İslamiyet'le hiç amel etmemiş olsa dahi bu insanın namazı kılınır. Yeter ki dilinden La ilahe illallah Muhammedur Resulullah ifadesi işitilmiş olsun. Fakat hayatı küfür üzerine geçmiş. Hayatı İslamiyet'i taciz üzerine geçmiş. Hayatı İslamiyet'in ananelerini, geleneklerini, göreneklerini ortadan kaldırmak ile, yani İslamiyet'e taarruz ile bütün vaktini, sayu gayretini geçirmiş. Sonra ölmek üzereyken ben mümin oldum dese o insanın imanı geçerli değildir. İşte o haber gelince kıyamete yakın bir saatte veyahut onun kıyametinin vakti saatinde onun imanı geçerli olmaz artık. Onun imanı artık makbul değildir. Onun için kıyametin bir kısım alametleri zuhur ettiğinde artık insanlar bir kısmı diyecektir ki İslamiyet haktır. Fakat imanları artık makbul değildir. Güneşin batıda doğması gibi. Çünkü zahir bir alamettir. Güneş batıdan doğunca insanlar artık ister istemez biz zarure diyeceklerdi ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği şey gerçekleşti. Demek ki Allah'tan haberi almıştı ve bize haberi veren oydu diyecektir. İman edecekler ama imanları makbul olmayacaktır. Firavun'un imanı gibi. Ölüm gelmeden evvel, ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyanacaksın. Aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına sevinir ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Zira dünya durmuyor. İnsan da beraber gidiyor. İşte bak, ihtiyarlık şafağı kulaklarının üzerinde tuğlu etmiş. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunu zapt etmeye niyet eden hastalıklar ölümün ordularıdır. Ölüm sana gelmeden evvel uyan diyor. Harika bir tabir. Vücudunu zapt etmeye gelen hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Ölümün habercileridir yani. Onlar seni zapt etmezden evvel uyan diyor Rabbin huzuruna. Adam ne yapıyor? Kahvede saatlerce. Sizleri tenzih ediyorum. Veyahut kusurunun farkında olup oraya gitmek ile beraber eyvah ben ne kabahat işledim, ben ne kusur işledim, ben ne zarar ettim de en azından şu zararımı telafi edeyim kaygısıyla, düşüncesiyle, mülahazasıyla gelir Rabbinin huzurunda kemerbeste-i ubudiyet içerisinde harika bir haşyet ile, harika bir korku ile, rahmet-i ilahiyeden ümit ederek Rabbim beni affet diyecektir. Bunları tenzih ediyorum. Bunlar kusurunun farkında olup Cenab-ı Hakk'ın iltifat ettiği insanlardır.
Adam bin bir türlü kabahat işler, bin bir türlü kusurlar işler ama rahmet-i ilahiyeden ümidini kesmiyor.